Eskici. Çorum'un hurdacısı İbo Dayı, İbo Dayı eskici. Alırım dersem alırım diyor. Alırım. Çorum'un her yerinde. Hurdacı İbo Dayı. Gelirim dersem gelirim diyor.
Maşallah, maşallah. Köylümüz İbrahim abi yine bugün doldurmuş. Güvenilir hizmetiyle Çorum halkına, Alpagut halkına hizmet edecek inşallah.
İlçeler Çorum.
Çorum ilçelerine de hizmet veriyor, köyümüze de hizmet veriyor. Bir telefon kadar yakın. Kilerinizde, balkonunuzda, kömürlüğünüzde ne varsa satmak istediğiniz ücret karşılığında geliyor ve alıyor.
Gelirim dersem gelirim diyor.
Gelirim derse geliyor İbrahim abi. Efendim eski petektir, bakırdır, alüminyumdur, demirdir, değerinde alıp satıyor. Yanlış bir şey aldığı zaman telefon ediyorsunuz, geliyor, geri veriyor.
Evet. Mesela adam yanlışına geçen şey vermiş bana abi. Yanlış adam işe yarayan malzemeyi vermiş. Adam dedi İbrahim abi ben işe yarayan malzemeyi verdim komünite yanlış çocuklara vermiş. Abi telefon etti geri verdim malzemesini abinin.
İşte evet, gü-
Ha, aradığı zaman ulaşabiliyor. Güven, işte güven burada yani adam. Çorum.
güven çok önemli. Evet, İbrahim abi
Evet, Çorum hurdası istediği zaman şey, bu aradığı zaman ulaşabiliyor yirmi dört saat.
bir telefon kadar yakınsın değil mi İbrahim abi?
Evet, bir tarafa kadar yakın.
İbrahim abi telefonunu da bir söyle.
sıfır beş yüz otuz sekiz yedi yüz on sekiz on dokuz on yedi.
Evet.
Her zaman Çorumlu kardeşlerimin hizmetindeyim. Aradıkları zaman gelirim yani. Gelmem diye bir şey yok. En fazla bir saat sürer, iki saat sürer.
Allah tabii.
Gelirim dedim mi gelirim. O gün kesin gelirim yani.
Hiç siz elinizi değmiyorsunuz.
Evet.
İbrahim abi geliyor, alıyor, tartıyor, parasını veriyor, gidiyor değil mi abi?
Evet, parayla da tabii neyse değeri buradan değerini veriyoruz parasını.
Tabii. Diğer diğer hurdacılar üç alıyorsa İbrahim abi bir fazla.
Şey yok. Ha, bir fazla.
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin İbrahim abi.
Sağ olsun.
Çok güzel. Allah.
Görüyorsunuz araba şey, yani alırım dersem alırım diyor.
İbrahim abi araba her gün böyle dolu, doluyor mu ya?
İşte Çorumlu kardeşlerim ararsa dolduruyoruz Allah'ın izniyle.
Tamam. Tamam.
Allah nasibimizi verirse onlar da ararsa gidip alıyoruz hurdasını.
Ya böyle ne güzel işte köylümüzü böyle çalışkan, emekçi,
İşimizi severek yapıyoruz. Öyle şey yapmıyoruz. İşimizi küçümsemiyoruz yani.
yani yalan, sahtekarlık, hile yok.
Ha, zaten öyle şey yok. Ha, burada neyse abi şu buradan şu parası, şu şu para alıp gidiyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Allah işin gücün rast getirsin abi.
Sağ ol.
Çok güzel, çok güzel.
Allah razı olsun.
Evet, değerli köylülerimiz gördünüz işte çalışan ekmeğini her yerden çıkarıyor. Emek veriyor, emeğinin karşılığını da alıyor İbrahim abi.
Sağ olun.
Bir telefon etmeniz yeterli.
Evet.
Telefonu tekrar ediyoruz.
sıfır beş yüz otuz sekiz yedi yüz on sekiz on dokuz on yedi.
Peki.
Çorum'un hurdası İbo Dayı. Çorum'un her yerinde.
Peki. Hayırlı günler diliyoruz hepinize.
Sağ ol.